Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok mucizevi tesire malik bir duadan bahsetmek istiyorum. Kendimin de defalarca kullandığım ve tesirine kati surette emin olduğum bir duadan bahsetmek istiyorum. Önceden bunu da söyleyeyim ki bu duanı kendiniz de yazsanız, başka birine de yazdırsanız, yazanın da yazdıranın da evinde bir şeyler kırılmaya başlar. Onun için zararın çok olmaması için mutlaka büyük bir miktarda sadaka verin. En azı büyük bir kese unun parasını ihtiyacı olan birine sadaka verin. Sonra bu duayı yazdırmaya başlayın. Çünkü bu duanın peşinden çok güçlü kuvveler geliyor. Bu dua olan yere kendinizin şahit olmazsanız inanmazsınız. Çok mucizevi ve kuvvetli bir duadır. O insan nerede olursa olsun inşallah ki bu dua o insanı size getirecek. Tabii ki de Allah'ın izniyle. Yazılacak olan duayı sizlerle paylaşıyorum. Bu duayı yazıyorsunuz. Duanın anlamını söylemek istiyorum. İlahi, şehadet veriyorum ki asiman senin asimanındır ve yer de gök de sana aittir. Sahralar da senin sahrandır ve denizler de sana aittir. Onların arasında olan dünya ve ahiret senindir.
İlahi, filan İbni filan için daraltıp onu avucuna almış yer küresini genişlet. Onu bize dönmesi için kulağını, gözünü ve kalbini mühürle. Sanki zulmet karanlıkta telatümlü denizde dalgalar birbirinin üzerinden aşarken ve denizin üzerinde kara bulutlar birbirinin üzerini alarken, elini denizden çıkarırken görmeyen şahıs gibi edip onu bize döndür. Gerçekten Allah kime ışık, nur vermezse onun hiçbir nuru olmaz. Bu gördüğünüz duanı yazıyorsunuz. Resimde gösterdiğim yerde filan İbni filan değil de o kişinin ismi ve anne ismi yazılır. Dua yazıldıktan sonra duanın etrafına Ayetel Kürsü yazılır. Yazıldıktan sonra o duanı kişinin nereye, hangi eve gelmesini istiyorsanız o evin balkonuna veya hava değecek bir yerde duanı iple asın. Üç gün kalsın. Duanı bu şekilde üçgen katlayın. Dua buraya yazıldıktan sonra etrafına Ayetel Kürsi yazılıyor. Bu şekilde. Yazdıktan sonra böyle üçgen formada katlanır.
Böyle katladıktan sonra iple sarın. Dikkat edin, katiyen ipe düğüm düşmesin. Duayı bu şekilde iple sardıktan sonra üç gün hava değecek bir yerde asılı formada saklayın. Her gün duaya dikkatlice bakın. Eğer ki bu iplere düğüm atılmışsa o duayı hemen götürüp bir yerlere gömün. Eğer ki düğüm atılmamışsa o duanın üç gece orada kalmasını bekleyin. Üç gece orada kaldıktan sonra duayı götürüp açın. Eğer ki o insanın sizde bir kıyafeti varsa kıyafetini yüksek bir yere, gözle görünmeyecek bir yere koyun. Bu duayı da böyle açıp o kıyafetin üzerine koyun. O insan gelinceye kadar. İnşallah ki o insan geldikten sonra bu duayı götürüp bir ağacın yanına gömün.
Benim şahit olduğum geri döndürmek için en etkili dua budur. İnşallah ki duayı yapan takipçilerimizin olumlu yorumlarını en kısa sürede görürüz. Geri getirmek için, büyü bozmak için etkili çok dua var. Yalnız sizin ev ortamında yapabileceğiniz duaları seçip sizlerle paylaşıyorum. Daha hangi konularla ilgili videoların gelmesini istiyorsanız bize yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Videonu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet kalın.